Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Yemin dizisinin yeni bölümünde Gökberk Demirci'nin yani Emir'in mapushane köşelerinde olduğu mapushane bölümünün ilk kareleri geldi arkadaşlar. Yemin dizisinden yeni paylaşımlar, kamera arkası setten görüntüler paylaşan Gökberk Demirci'nin bu özel paylaşımlarını ve Özge Yağız'la olan özel karelerinden hazırladığım yeni videonu beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yepyeni karelerle, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.